Başlat.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, video hoş geldiniz. Eğer buraya girmemizi istiyorsanız yirmi bin like istiyorum. Granny burada. Granny...
Garip yerlere gelmeye başladı. Ben artık korkmaya başlıyorum.
Buranın, buranın güzelliği e, acayip güzel değil mi ya? Baksana şuna oğlum, böyle bir ev var mı ya?
Bizim Minecraft'taki fenerler var ama.
otuzda git.
otuzla git.
Bir zengin yeri daha abi. Bu zenginlik ne abi?
Abi ben biraz önce galiba karınca öldürdüm çok fazla.
Sen evet biraz önce karınca öldürmüş olabilirsin.
Çıt çıt diye sesler duydum abi.
Ben de galiba bir şey bastım. Oğlum niye bu kadar heyecanlısın? Niye bu kadar heyecanlısın? Ankara'ya geldik. Uyan. Oğlum burası çok güzel la.
Minecraft'ta aynısını istiyorum abi. Camlar falan tesadüf cam yoksa.
Şşt, dur dur. İşte Alice Harikalar Dünyası.
Abi gitme artık bir yere.
Alice Harikalar Dünyası'na giriyorduk.
Abi ünlü olmaya çalışma.
Merhabalar. Ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Arabanız çok güzelmiş de. Zenci yok. Zenci kayıp.
Artık burada gezelim.
Ha, zenci geliyor. Ah, ah kırmızı geçiyor.
Tam yeşil yanıyor artık geçelim.
Köpek senden akıllı. Tamam, şöyle çekmem lazım. Oo, çok güzel açı yakaladım lan. Bence bayağı güzel açı oldu ha. Bu videoda yeni arkadaşımız.
Beyler eğer bu köpek bir market...
Ben Beast koydum bunun adını.
Biz mi koydun? Tamam.
Beast abi. Bu Beast bundan sonra. Beast artık bütün video boyunca bizimle. Diğer videolarda Beast'i görmek istiyorsanız en az on bin like istiyorum. Umarım bu video tutmaz. Çünkü asla bu köpeği bir daha bulamayacağız.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, video hoş geldiniz. Eğer buraya girmemizi istiyorsanız yirmi bin like istiyorum. Granny burada. Granny ve burada yatıyormuş arkadaşlar. Büyük babaannemiz burada. Buraya girebilirim. Ama yirmi bin like gelirse ancak girerim. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, biz şaka maka Ankara'ya gidiyoruz ha.
Yanıma. Keçi.
Otoyola çıktık oğlum biz. Cami çok büyük oğlum.
Şu olur mu?
Cami fazla büyük. Ve hala Beast bizimle. Evet. Abi baksana. Ankara'ya doğru son sekiz yüz kilometre falan kaldı ya. Evet arkadaşlar, Ankara'ya yola çıkmıştık ama Konya'ya varmışız. Ee, özür dileriz, yanlış yer.
Konya'dayız ama.
Evet. Yeni YouTube kanalının <laughs> sahipleri. Evet. Her like'da Beast'e bir kap mama vereceğim. Ne alaka bilmiyorum.
Sen çok YouTuber olmuşsun ha.
Evet ya, tam YouTuber tripleri. Merhaba de Bay Beast. Bay Beast, Bay Beast dur dur dur, Bay Beast dur. Beast geri gel Bay Beast.
Görevi devraldım.
Bay Beast kurtarıldı arkadaşlar.
Bak şuraya bak. Şuraya.
Seninle bir konuşma yapmamız lazım Bay Beast. Eğer salam istiyorsan bizi takip etmek zorundasın, tamam mı?
Bak vallahi yemek alacak.
Gidemezsin bir yere.
beş kilometredir takip ediyorlar.
Yemek alacağız, su alacağız, ne istiyorsan alacağız, okey misin? Kabul ediyor musun? Hadi o zaman gel. Bay Beast trip atıyor.
Biz galiba gidecek ya. Salam alacağız.
Hey. Hey dost.
Ahmet.
Hey dost.
Bir köpek asla evini bırakmaz mısın?
Artık onu bırakmalısın. O kendi olduğu yere ait.
Hayır.
Bay Beast e, artık yolumuz ayrıldı dost.
Evet arkadaşlar, Bay Beast'i tekrar ziyaret etmemizi istiyorsanız en az on bin like gelirse ziyaret edebileceğiz. Çok üzgün. Üzgün olduğu için de yirmi bin like istiyoruz. Sen de üzgünsün, o yüzden sen da abone iste.
Abone olun.
Evet. Bak şimdi. Sen navigasyonda arabayı açarsan sana ne gösterir?
Yolu.
Evet ama ne yolunu? Otoban yolunu gösterir değil mi abi? Şimdi sen yürümeyi seçtiğin zaman neyi gösterecek sana? En kısa yolu.
Yolu. Hayır. O zaman bir şey söyleyeceğim. En kısa yolu gösterecek ya.
Bu yolu bulmadan otobana çıktım.
Arabalar niye oradan gitmiyor o zaman?
Çünkü yaya yolu. Küçük dar. Hani araba daha hızlı geçmesi için otobanı tavsiye ediyor.
Arabalar geçebilir bence.
Oto...
Motorlar geçebilir ama.
Atlayacağım galiba şuraya.
Motorlar geçemez mi?
Tamam, motorlar, motor diye bir seçenek de var ya hani navigasyonda.
Tamam, bisiklet abi.
Tamam, bisiklet, motor bunlar için hani bir navigasyon.
Yok bu arada.
Bisiklet için var.
Var mı?
Motor da sayılıyor. Evet, bağırabilirsin.
Of düştüm aşka tadım dilinde. Kıyamam asla hadi ya.
Gel kalbime yat ya.
Kalbime yatıyor.
Buralar çok güzel oğlum ya. Böyle bir yer var mı oğlum?
Ben güzelim değil mi?
Şuraya baksana oğlum. Böyle bir yer var mı ya?
Nasıl kalktı? Ne kalktı? Kime kalktı?
Hayda.
Dişi yok bu yayında.
Oğlum benim yüzüm niye gözükmüyor şu videolarda abi?
Çünkü kanka sen zencisin.
Simsiyah yüzüm var.
Üzülme tamam. Bak zenciler severler bildiği Instagram'da hesap vardır mutlaka.
Sokak bomboş ya, rahat.
Sen git takip et onu.
Ben zaten o kanalın sahibiyim.
Ha sen mi sahibi?
Arabaları sıktı zaten.
Ben sahibiyim.
Ben de tanıdık geliyor bir yerden diyorum.
Baksana abi ben gözükmüyorum.
Ne esprisi yapacağım? Espri söyleyeyim. Espri söyle.
Sağlık mı? Patrick Bateman. Ara.
Söyleyeyim mi? Beş bir bak. Çok komik. Okum var bokum var.
Hazır mısın?
Ne lan?
Evet.
Selamünaleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ne oldu?
Ne oldu?
Çalıştı.
Ne oldu?
Sizi şimdi müşteri temsilcisine bağlayacağım diye bir ses falan gelmedi mi?
Evet geldi.
Benim açlıktan kollarımı kaldıramıyorum beyler.
Tamam, sıfırlanmışsın sen. Benim de bir sıfır gibi ya. Pokemon Go. Ah lan. Bıraktı lan.
Aa, adam güldü var. Arkadaki abi güldü var. <laughs> Arkadaki beyaz araba güldü sana.
Hayır ya abi. Bunlar dolandırıcılık ama.
Buraya mı gireceğiz?
Evet hadi.
Hayır.
Kore mi? Ne bu?
Abi ben giriyorum hadi ya.
Tamam abi.
Korean hot dog. Korean hot dog diyor.
Ben
Yengeç diyor bak, yengeç hiç yedin mi? Tamam gel abi.
Kaç para?
iki yüz altmış.
iki yüz altmış üçe böl abi.
üçe böl. üçe böl.
seksen, seksen yedi lira. seksen yedi lira.
Tamam, kafi.
Bak aynı şu tuş.
Dur dur. Aldım.
Bak al, orta parmağın altta. Baş parmağın böyle. İşaret parmağın bunun içinde. Heh.
<laughs>
Şimdi bak baş parmağınla bastır bak.
Kanka olmuyor bu.
Hayır. Vallahi tutuyorum ha.
Başardım bu sırada. Bir şey diyeceğim. Nasıl yiyeceğiz?
Masayı kim döktü abi? <laughs> Ya hayır ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Masanın parasını aldı.
Sıkıntı yok.
Efe dağıldı. Yardım et. Sushi tanrılarından yardım istiyorum. Sushi tanrısı eğer gerçeksen bunu bana yardım et.
Evet, şimdi ıslak hamburger zamanı. Evet, şimdi ıslak hamburger yiyeceğiz ve bu ıslak hamburgere puan yapacağız. Bugün bayağı gurmelik yapacağız ya. Şeyler oluyor YouTuber'lar, hani oturuyorlar böyle işte biz geldik falan muhabbetine, tanıtım yaptık videoda, kanalda.
Aynen. Adam zaten para istemeyecek zaten.
Beleş yiyor. Bu sırada kaç verdiniz şimdi şu an şuna?
Ne? Buna?
Ha, ıslak hamburgere.
Tanesi elli lira. Ben altı verdim.
Hayır, puan puan. Ben Urla'daki tat yok diye dört veriyorum.
Ben beş veriyorum.
Ben ıslak
Tatlı değil yani.
Evet, tatlı değil.
hamburgere dört veriyorum. Urla'daki daha güzeldi abi.
Buradaki çok iyiydi bu arada. Bir tane Bunlarınkinde iki tane ekşi.
Urla'daki bayağı iyiydi hatta. Ondan sonra Kore yemeğine de yedi veriyorum.
Verdim. Ben de verdim.
Güzeldi. Hoştu. Garip bir tattı.
Ben bir söyleyeyim mi? Yemin ederim ben rezalet bir şey olacağını sanıyordum.
üçe bölmesek tek kişi yesem değmez. Çünkü fiyatı çok pahalıydı yani.
Evet bu arada. Çok
Fiyatı
Evet bu arada şimdi üçe bölmek güzeldi.
pahalı abi.
Üçe bölmek çok iyi fikirdi bu arada.
iki yüz altmış liraydı.
Çok iyi fikirdi.
üçe bölünce seksen dokuz liraya geldi kişi başı.
Çünkü nasıl gidiyoruz? Aldım.
Onun o, onun o şapkasından tutmak.
Bak hayatında yiyebileceğin en iyi dondurma yiyeceksin birazdan.
Harbi mi diyorsun? Dondurma.
Ne?
Bibimbap yerken karşı masadakiler bizi kesip durdu, ben değilim.
Obezler mi?
Obezler değil, karşı masa diyor.
Hayır.
Ha arkamdakiler. Benim arkamdaki.
Aynen.
Tamam da ben video çekiyordum ya, ondan bakmış olabilirler. Ben video çekiyordum ne de olsa.
Evet.
Masaya koydun oğlum, nereden bilecek?
O tamam da kamera burada böyle duruyordu ya bildiğin. Arkam gözüküyor mu diye bakmış olabilirler. Kendileri gözüküyorlar mı diye bakmış olabilirler.
Onlar anime kızına benziyordu biraz.
Hayır, bir tanesi fake obezdi bu sırada.
Hayır o soldakiler seninki,
Hayır.
Ha, soldaki Ha tamam.
arkandaki, benim arkamdakiler.
Onlar yani bir Efe bir bana falan bakıp durdular ya.
Yok.
Evet, dondurmaya kaç puan veriyoruz arkadaşlar?
Dondurmaya on.
O abi olma oldu.
Next station Shibuya.
Ne diyoruz? Yanıyor.
Yanıyorlar vakti. Yanıyorlar, yanıyorlar. Ağzımıza da bir güzel geliyorlar.
Alsancak'a geldik ve çılgın boyoz, Nutellalı boyoz yiyeceğiz abi. Eğer Nutellalı boyoz yediğimizi görmek istiyorsanız beş yüz bin like gelirse. O zaman, o zaman o on, on like, on like gelirse,
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlar abi.
on like gelirse makarnacıya gidiyor muyuz?
Makarnacıya parmesan tekeriyle yemek yemeye gidiyoruz.
on like. Aa! Ama on like gelirse. on like gelirse buraya geliyormuşuz arkadaşlar.
Geleceğiz. Kaç para fiyat?
Fiyatlar yazmıyor baba ya.
yüz elli lira. Kat.
Geri sayımı bile gördüm.
Burası.
Keşke.
Su.
Evet, Yanıyolar deneyimine hazır mısın?
Ben yedim bile amına koyayım.
Evet abi. Boyoz hakkındaki düşüncelerin.
Ya boyoz çok güzeldi ama geçen geldiğimizde daha sıcaktı. Bu seferki biraz sıcak değildi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Nutella, tamam mı? Nutella sürülüyor, üstüne boyoz var. Bir şey yok yani. Balon.
Evet, bir şey değil zaten.
Balon bu sırada değmez bence.
Evet, değmez.
Gidip kırk liraya bir kavanoz şey kırk birleşik bir kavanoz Nutella alıp doya doya yerdik boyozda alıp.
Biliyorum. Evet, biliyorum.
Yani.
Martı'dan düştükten sonra erkekler.
Evet ya. Oğlum neredeydik, nereye geldik lan? Şu an yani ne yapıyoruz abi biz burada? İç abi. Mekan güzel bu sırada.
Ciciş.
Mekan güzel.
Biz Ice tea gibi bir şey içtik ama ya.
Biz kokteyl bir şey içtik.
Evet. Çok değiştik.
Abi senin vlog harbi bir vlog oldu ama. Harbi bir vlogtu. A L L.
A L L.
A L L.
A L L.
A L L. A L L.
A L.
altı saatte bayağı bir şey yaptık lan. Kore yemeği yedik, tamam mı? Sonra dondurmamızı yedik güzel abladan. Islak hamburgeri Islak, ıslak hamburger yedik.
Islak hamburger yedik. Hot dog şurayı yemedik. Hot dog yemedik.
Hot dog, hot dogcuya gittik arkadaşlar. Ünlü hot dogcuya ama onu yemediğimiz için çok sıra vardı çünkü. Onu yemedik. Ünlü neye gittik? Yanıyorlara gittik.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlara gittik.
Ağzına veriyorlar.
Öyle işte. Öyle takıldık. on like gelirse makarnacı mıydı neydi?
Sonra bara gittik.
Ha, bara da gittik. Makarnacıya gideceğiz on like gelirse.
Bir de Martı'dan düştü.
Ha bir de martıdan düş.
Martı'dan düştü ama maalesef onu çekemedik arkadaşlar.
Evet, yarını göstersen sansür koyayım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim yüzüm niye gözükmüyor?